Yollarda bir gün vlog çekmeye çalışıyorum. <laughs> Bayağıdır video atamıyorum. Hani düzenlediğim var. İşe girdiğimle alakalı. Onun üstüne 2 hafta geçti böyle, ha çekeceğim ha bu hafta falan. Hep bir şey çıkıyor, çekemedim. Bugün kendimle baş başa bir gün. Dedim ki tam günü yani video çekmenin. Böyle bir video çekeceğim şimdi. AVM'ye gidiyorum, alacaklarım var, onları alacağım. Hem de dedim böyle bir günümü çekeyim sizlere de. Sohbet muhabbet de ederiz. Bugün de biraz böyle bir boğazlarım falan ağrıyor ama ona rağmen çıkmak istedim dışarıda çünkü hafta içi gerçekten sadece iş ve ev arası gidip geliyorum. Hani halim hiçbir şey kalmıyor başka bir şey. O yüzden böyle bir dışarıda çıkmak istedim. Dönüş yolundayım yani, eve gidiyorum. Alacaklarımı şöyle aldım, bir şeyler aldım. Eve gidince onları da size göstereceğim. Ay nefes nefese kaldım. Dolaştım her yerleri yani. Dolaşmadığım bir yer bile kalmadı. Ama var ya tıklım tıklım yani. Eve geldim ama nasıl geldim? Gerçekten acayip yoruldum. Çok fenayım yani. Hemen bir evi falan havalandırayım. Ay nefessiz kaldım. Gerçekten hızlı yürüyorum. Hemen şu ortalığı toplayıp size geri dönüyorum. Üstümü değiştim. Şimdi hemen güzel bir kahve de yapayım. Ondan sonra içeri gidelim biraz. Bakalım ne almışım, ne etmişim. Ben şunu şöyle yapayım. Daha net. Hemen bir fincan. O kadar çok sıcakladım ki camları açtım yani. Şu an yanıyorum gerçekten. Ve ben bayağıdır kahve içmiyorum bu arada. İşten geldikten sonra zaten direkt yemek, sonra çay canım çekiyor, çay. Sonra zaten duş alırsam duş falan, sonra direkt yatış yani. O yüzden dün de içmedim. Ha dün dışarıda içtim gerçi kahve. Yalan söylemiş olmayayım da. Ama şimdi evde keyifle bayağıdır içmiyordum yani. Doğruya doğru. Ay gerçekten değil, hava hiç soğuk değildi. Yani mont giydim ve sivit giydim hani içime de ama terledim yani. Sıcakladım açıkçası. Bayağı kötüydü hava yani. Hiç kış mevsimi gibi değil. Ama bayağı sıcaktı da. İşte tam yani bu havalar resmen hasta olmalık. Ay. Bu hafta sonu da bitti. Gerçekten yarın iş var.
Ah ah. Bu kadar çabuk geçmemeliydi. Hiçbir şey de yapmadım ya. Gerçi bir arkadaşımla buluştum dün İlayda'yla. Bugün de kendi kendime vakit geçirdim işte. Dışarı çıktım. Alacaklarım vardı. Onları aldım. Öyle bir gezeyim dedim. Gerçekten yoruldum bu arada ya. Hayır yani ben de gezsem yoruluyorum. Gezmesem sıkılıyorum. Gerçi beni şey yoruyor ya. Ben bu dışarıda su falan içmiyorum yani. Yasa yanıma taşımam lazım. Su falan etkiliyor beni. Ya da böyle küçük bir atıştırmalık. O da kötü etti. Yoksa o kadar şeyim yok yani. Şu an böyle susuzluğum ve halsizlik geldi yani. Şimdi hemen iyi olacağız. Kahvemizi de yaptık. Bu arada Bershka'da falan indirim var ve Pull&Bear'da falan. Ama yani girdim baktım asla güzel bir şey yok ve millet ne buluyor ben anlamadım. Ve görseniz o kasa kuyruğu, ondan sonra işte kıyafetler her yerde. Bilmiyorum yani. Şu hiçbir şey yok. Güzel bir şey yok yani. Hep düz sivitler, işte ne bileyim çizgili kazaklar. Klasik yani hani bilmiyorum, garip. Hadi şimdi gidelim kahve içelim ve bakalım neler almışız. Şimdi size şu köşeyi alıyorum. Hatta şu köşeyi alayım. Şöyle geniş olsun. Bir de ışığı açayım ben. Ay, şimdik. Yine klasik. Olmazsa olmaz Watsons alışverişi. Ne aldım? Pamuk. Ya aslında bunlar hep klasik benim yani. Bu telefon bir olmadı. Hı. Klasik bunlar zaten. Yani çünkü gül suyu, makyaj çıkartmak için falan. Direkt pamuk. Ay köpürmüş. Makyaj temizleme suyu aldım. Şunu. Yani Watsons'ın kendi markası. Zaten çok makyaj yapan biri değilim. Sadece rimel ve far sürüyorum. Onları çıkartmak için. Çok öyle pahalı bir şey almak istemedim. O yüzden bu da en uygunuydu. Bunu aldım. <clears throat> Daha önceden de benim annem fabrikada çalışıyordu. Orada da makyaj ürünleri yapıyorlardı. Onun gül suyunun makyaj temizleme jeli vardı. Onunla çıkarıyordum. Artık onlar bittiği için almaya başladım maalesef. Sonra Nivea kremim bitiyordu. Onu aldım.
Bir de tabii ki de her gittiğimde bir oje almazsam olmaz. Şöyle bir yeşil bir oje aldım. Bu da güzel. Bunu da beğendim. Numarası da 313. Şöyle göstereyim. Şöyle bir renk. Bu da güzel. Hatta bugün bunu süreyim. Şimdi Elsiva'dan ne aldım onu göstereyim. Ben bayağıdır şey istiyordum. Beyaz şapka ve hırka, gri klasik hırka karşıma çıktı. Ay her şeydi. Buldum yani, denk geldi. Şöyle bir hırka small. Aslında X small olsa daha iyi olabilirdi. Ama maalesef yoktu. Ben de dedim ki alayım. Zaten tight'lara falan giyerim yani. Uzun olsun. Zaten çok kısa da istemedim. Böyle bir gri bir sivit aldım kapşonlu. Bu güzel. Bunu beğendim. Yıkatayım bunu önce. Sonra şöyle beyaz bir şapka aldım. Şöyle bir beyaz bir şapka aldım. Bu da gayet güzel, tatlı. Bir de tam kasadan geçiyorken, yani kasada sıradayken şöyle beşli çorap buldum. Böyle hepsi desenli çizgili. Bayağı da ihtiyacım var. Hep böyle desenli, benim hep desenli çoraplarım var. Sade yani normal renk. O yüzden bunu da aldım. Bu da iyi oldu yani. Böyle bir alışveriş yaptım bugün de. İşte ikinci haftam bitti. Artık üçüncü haftaya giriyorum. Zaten günler aşırı hızlı geçiyor gerçekten. Hani ben bu 2 hafta nasıl geçti, ne yaptım, ne ettim. Hafta sonları hiç saymıyorum bile. Çünkü hafta sonları ayrı bir hızlı geçiyor. O yüzden yarın mesela yine iş. Sadece beni yoran erken kalkmak ve hani mesela çocuklar 5.30'da bitiyor bizim. Çıkmamız gerekiyor ama bazı veliler falan yani. Bu her okulda vardır zaten. Tam böyle 6'da alma şeyleri var. Ya artık bitiyor yani, oyun da oynatmıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Ama bekliyoruz yani. Ay ama gerçekten hani YouTube'u özledim, böyle Instagram'ı özledim ama şu anlamda hani gerçekten böyle YouTube bence bir alışkanlık oluyor benim için yani oldu. Bence herkese oluyor hatta. Yani video çekmek istiyorum. Mesela geçen hafta çekemedim. Böyle bir eksik yani yapamadım, edemedim. Ben kendimi rahat hissediyorum gerçekten video atınca böyle bir günlüğümmüş gibi oldu burası benim. Hani çok izlenmese de çok takipçim olmasa da bir kendi vlogumu, kendi hayatımı anlatıyorum. Yani ne yaşadığıma dair anlatıyorum ve bu gerçekten ara gidip ben de izliyorum kendi videolarımı ve çok güzel hissettiriyor bu bana. Aa bunu yaşadım, ettim hani diye. Çünkü unutuyoruz yani ve ben çok çabucak her şeyi unutan biriyim. Her şeyi unutuyorum. Bu da bana böyle anı kalıyor yani. O yüzden o olayı da çok sevdiğim için videoyu daha böyle aksatmak istemiyorum. Artık böyle şey yapmak istiyorum aslında. Her hafta düzenli olarak böyle bir video atmak istiyorum.
Ama işte hani hafta içi vlog çekmek istesem okulda olduğum için çok çekemem. Çünkü çocuklar falan var, uygun olmaz ama belki iş ortamını falan yani ve iş konumunu da çok belirtmek istemiyorum açıkçası. O yüzden daha çok böyle dışarıyı ya da kendime işe giderken, eve gelirken sohbet, muhabbet tarzı videolar olabilir. Onu düşünüyorum bu ara. Belki yarın da başlatırım hatta, benimle bir hafta videosu da bayağıdır çekmiyordum. O da olabilir. Hem uzun da bir video olur. Çünkü günlük çekersem eğer bayağı kısa olur yani. Zaten bütün gün okuldayım. Yani 6.30'da kalkıyorum. 7'de hemen gidiyorum işte, servise biniyorum. Akşam da zaten anca 7'de evde olayım diyeyim ben en geç. Trafik falan oluyor çünkü. 7'de en geç evdeyim. Yani zaten neyi çekeceğim daha? Eve gelip yemek yemeyi çeksem bir anlamı kalmıyor. O yüzden böyle bir haftalık video çekebilirim. <clears throat> Şu anlık zaten hayatım böyle. İş, ev. <laughs> Topladım gayet, her şey yerli yerinde böyle. Her şey mükemmel. <laughs> Vallahi yemek yedim. Yemekten sonra bana bir yorgunluk geldi ki bayağı kötüydüm yani. Neyse sonra işte biraz yattım falan. Sonra odaya geldim zaten. Odayı falan topladım. Sonra annemler geldi. Onlar da Kefken'e. Yani aslında köye gittiler. Bir nişan vardı. Oradan da bugün Kefken'e uğramışlar. Bu şimdi geldiler işte. Babam klasik maçını açtı, izliyor. <laughs> Ben odaya geçtim yine. Zaten şimdi oje çıkaracağım. Sonra duş. Yarınki kıyafetlerimi hazırlama. Ve yatış. Şimdi de çay demedim. Çay da içerim bir güzel. Kendime geleyim biraz. Tempo başlıyor bu haftada. Ama bu hafta birlikteyiz yine. Videoya devam edeceğim. Şimdi bir yandan hem bu videoyu editlemeye çalışacağım, hem de yine vlogu devam ettirmeye çalışacağım. Böyle bir süreç olacak. Bir şey diyecektim ama ben ablama giderken küpe takmıştım kelebekle. Ondan sonra işte cumartesi gününden bahsediyorum, yani dün.
Sonra çantama attım hepsini. Eve gidecektim, takmadım yani. Hepsini çantama attım. Ama sadece 2 tane çıktı küpe. Diğerleri yok. Şu an neredeler bilmiyorum ama eminim hepsini aldım. Masanın üstündeydi. Böyle aldım ve çantanın içine attım direkt. Çantayı da eve gelince boşalttım zaten. O an fark ettim ama yok yani asla. Bilmiyorum. Şimdi ablama yazdım işte. Evde misiniz diye. Bakalım küpelerim nerede yani. Direkt aldım ve attım. Şaka mı bu? Bu eşyaların kaybolmasından nefret ediyorum bu arada. Of. Yani bir de en sevdiğim küpelerimdi. Kelebeklilerdi. Üzdü. Gerçekten üzdü yani. Şimdi ben burada bir şey daha diyecektim ama bir şey unuttum. Bu arada neden günler bu kadar hızlı geçiyor ya? Bana tatil yetmedi. <laughs> Bir güne daha ihtiyacım vardı. Bir güne daha. Şimdi pazar günü diyorum. Cumartesi günü iple çekiyorum. Bu hafta hıp hızlı geçsin. Gerçekten hıp hızlı yani. Ve videomu kurguladım, indirdim. Şimdi hemen paylaşıma yolluyorum. Hemen bugünkü videoda editlemeye çalışıyorum.
Diyorum.
Ya beni günaha sokma ya. Kupon tutsun diye dua mı edilir?
Tek maça kaldım. Bir sure yeter aslında.
Allah'ım tövbe yarabbim. Dur sen de dur. Bitti daha bitti.
Tarayacağım sizi.
Ne diyor lan bu?
Dişlerini.